Biz güzel olamadık, sorular soramadık, birbirimizden başka bir cevap bulamadık.
Bu montumu çok seviyorum. Arkadaşlar bugün kar yağdı. Ve şöyle söyleyeyim size. <laughs> Bu arada bugün benim ehliyet sınavım vardı. Ehliyet sınavı sırasında bir kar yağmaya başladı. Anlatamam. O aşamaya gelemedim ben. Araba kullanma aşamasını anlatırım size. Ama <laughs> ay şuna bakın. Bu montun sezonu açıldı şu anda. Bu babamın montu. Çok seviyorum. 4 yıldır falan ben sahiplendim. Kendim giyiyorum. Ağzım dondu yani. O yüzden <laughs> yüzüm dondu, konuşamıyorum zaten.
Biz hiç çalışamadık.
Günaydın arkadaşlar. Saat şu anda 8:10 geçiyor. Ben de spora gidiyorum. Ama açıkçası spordan çok şu anda şu spora giderkenki yürüyüşüm bana keyif veriyor. Bilmiyorum, hava çok güzel. Çok aydınlık. İyi geldi o yüzden. Bugün pazartesi bu arada. Umarım iyi bir hafta olur. Öpüyorum sizi.
Bir kalıba uyamadık.
Arkadaşlar saat 9.30 geldim okula.
Bir dala konamadık. Son bir gece daha çirkin olalım, aynalara değil birbirimize bakalım. Bir hayatı tutunamadık, gel ona bir son yazalım. Son bir gece daha çirkin olalım, aynalara değil birbirimize bakalım. Bir hayatı tutunamadık, gel ona bir son yazalım.
Günaydın arkadaşlar. Saat 8:20 geçiyor. Ben de spora gidiyorum şu anda. Sabahtan spora gittim. Onu gördünüz zaten. Sonra okula geldim psikoloji dersim için. Derste sınavlarımıza baktık ve yani benim sınavım gerçekten iyi gelmedi. Her neyse toparlarız. Şimdi ders çalışacağım biraz. Bilgisayar dersim var birazdan. Kahve aldım. Yani içim şöyle rahat. Matematik sınavım da bu arada çok iyi gelmedi. Söyleyeyim. İkisi de C artı geldi.
Yani üzüldüm tabii ama çalışmasam şu anda yerle yeksan olurdum muhtemelen. Ama çalıştığımın bilincinde olduğum için hani içimde bir nevi rahatlık da diyemem ama zaten elimden geleni yaptığımın bilinci var. Çok benden istenilen şekilde çalışmamışım anlaşılan. O yüzden yani sistemi bilmediğim için biraz daha kendi kafama göre yapmıştım ki bence aslında öğrenilmesi gereken her şeyi biliyordum zaten ama cevaplarımı yanlış ifade etmişim. Bir dakika, kod gelecek şimdi. Şu anda bunları söylüyor olmamın sebebi de şu. Bazen siz yapmanız gerekeni yaptığınız halde istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Hani bu niye böyle emin değilim ama bazen böyle oluyor. Şu yüzden olabilir, hani bazen sizin elinizden geleni yapmış olmanız doğru şeyi yaptığınız anlamına gelmiyor. O yüzden bir şey sorabilir miyim? Bilgisayar labı var mı şimdi?
Var.
<laughs> Tamam.
Maalesef ki var.
Yani çünkü bazen sizin konseptiniz, sizin doğru olarak nitelendirdiğiniz şeyler aslında tam da uygun olan şeyler olmuyor. Anladınız mı? Bende de biraz öyle oldu herhalde. Ben gerçekten sınava şey kafasıyla çalıştım. Hem matematik hem psikolojide hani her şeyi bileyim, her şeyi öğreneyim, her şeyi en detayına kadar anlayayım. Ama aslında mesela özellikle psikoloji sınavında şunu fark ettim. Slaytlarda verilen keywordleri kullanıp tamamen ona yönelik böyle kısa cevaplar yazmam lazımdı. Kağıdımı görseniz her cevap kocaman paragraflar gerçekten. Ama yine de hani dediğim gibi hani bazen ne kadar efor koyduğunuz, nasıl bir sonuç aldığınızla orantılı olmuyor. Bu olabilir. Bu üzücü bir şey ama olabilir. Şimdi matematik çalışacağım. Mean value theorem'e bir çalışayım. Yani dediğim gibi daha çok çalışırım. Daha düzenli çalışırım ve daha sınava yönelik çalışırım. Bu gerçekten bende biraz sıkıntı. Sınava yönelik değil, öğrenme ve anlamama yönelik çalışıyorum çoğu zaman. Ve hani düzenli çalıştığım zamanlarda bu işe yarıyor ama sınav öncesi çalıştığım zamanlarda hani bilmiyorum, kendime de yüklenmek istemiyorum şu anda. Çünkü gerçekten çok çalıştım. Hani çalışmasam çalışmadım derim ama çok çalıştım. Ve çok çalıştım deyip notumun C artı olması da biraz egoma zarar veriyor mu? Vermiyor açıkçası. Hani bilgi, tabii ki de sınavlar bilgiyi ölçmenin bir metodu ama tek metodu değil.
Ve ben iki sınavımda da bildiğim şeyleri doğru uygulamadığım hissiyatındayım şu anda. O yüzden böyle. Neyse, çok konuşmayayım artık, çalışayım. Zaten bilgisayar labına gideceğim bir yarım saat 40 dakikaya. Filtre kahve aldım kendime. Bugün güzel bir gün bence. Bir kere sabah kendime söz verdiğim gibi erken kalkıp yürüyüşe gittim ki sabahları yürüyüşe gitmek bana çok iyi geliyor. Çünkü ayıltıyor beni. Bunu fark ettim gerçekten. Öbür türlü kendimi toparlamam çok zor oluyor. Güzel bir gün. Çalışacağım. Bu bana motivasyon olacak. Oldu bile. Yani gerçekten daha iyi yapmam için. Sadece bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama yani normalde bu kadar önemsemem notları ama benim bu dönem 2.8 ortalama tutturmam lazım. Kendi bölümümde kalabilmem için. Ve bölümümü çok sevdiğim için hani kalmayı tercih ederim işletmeye gitmektense. O yüzden biraz sadece tedirginlik yaptım ama o da geçti şu anda. Finaller var. Bakacağız. Bir de ne bileyim, çalışan eninde sonunda kazanır gibi düşünüyorum. Hani bu sınavda belki bir şeyleri yanlış yaptığım için istediğim sonucu alamadım ama o kul hakkı olayına ben inanıyorum ve kul hakkı doğru terim mi oldu? Hani gerçekten insanın emeklerinin karşılığını bir şekilde aldığına inanıyorum. Tam o anda olmasa bile bir süreç sonunda. Tamam, hadi öpüyorum sizi, görüşürüz.
Biz güzel olamadık. Dikiş
Arkadaşlar gidiyorum bilgisayar dersime şu anda. 35-40 dakika falan çalıştım. Dersim bitince yine çalışırım zaten. Ders çalışmayı çok seviyorum ve <sighs> güzel.
Birbirimizden başka bir siper.
Ay bugün içimde güzel bir his var. Yani çoğu gün ben genel olarak optimist bir insanım zaten. Ama bugün güzel.
Gel ona bir son yazalım. Son bir gece daha çirkin olalım.
Arkadaşlar bir saat daha çalıştım bilgisayar dersinden sonra. Ve şimdi okulun spor salonuna geldim. Yürüyeceğim biraz. Yürümek için çok heyecanlıyım çünkü kıçım dondu. Asla ısınamadım. Çok soğuktu içerisi. O yüzden şu anda ısınmamın tek yolu bu bence.
Aynalara değil birbirimize bakalım. Bir hayatı tutunamadık. Gel ona bir son yazalım. Gömleğim beyaz olsun.
Arkadaşlar sakız almaya gittim. Matematik dersim var bir tane daha. Sonra iki İngilizce dersine girip eve gideceğim. Bugünüm çok güzel geçiyor ama yoruldum biraz.
Ama güzel.
Ve sen ütüle kravatımı.
Arkadaşlar son dersime gireceğim şimdi. Çok mutluyum. Bugünüm çok güzel geçti. Matematik dersim bitince bir 20 dakika daha yürüdüm. Yani 20 dakika yürüyebileyim diye var ya canım çıktı gerçekten. 20 dakika yürüyüp İngilizce dersime yetişeceğim diye resmen bir koşmadığım kaldı. Nasıl bir obsesyondur ben de bilmiyorum. Her neyse şu anda da bildiğiniz kabak gibi en topluma açık olan bankta oturmuş kendi kendime konuşuyorum. Yani akıl sağlığım çok gitti bence. Zaten İngilizce ödevlerimden, satır arası boşluk bırakmadığımdan mı dersiniz? Grup arkadaşlarım sorularını slideshow'a eklemediğinden mi dersiniz? Puanlarım gidip gidip duruyor. Normal şartlarda gerçekten notla çok alakası olan bir insan değilim yani. Öğrendiğimi düşündüğüm sürece çok umursamam ama bu sene, bu dönem bir istisna, bu dönem ortalama tutturacağım diye tüm bu çırpınışlarım İnşallah olur. İşletme okumak istemiyorum. <laughs> Neyse Allah benim yanımda diye düşünmek istiyorum. Karma diye düşünmek istiyorum. İnsan çabaladığının karşılığını alır diye düşünmek istiyorum. Bakacağız. Bakıyorum size.
Bir kalem bul, karala son satırlarını. Ah
Kadın şu ana kadar yaptığı tek güzel şeyi yapıp 10 dakika erken bıraktı. O yüzden çok... I am free. Şu anda eve gideceğim için çok mutluyum. Günüm her ne kadar güzel geçmiş olsa da yemek yemek istiyorum öncelikle. Ben bu arada hani bunu videolarımdan anlaşılıyor mu bilmiyorum ama okula geldiğim günler eve gidene kadar yemek yemiyorum. Bu biraz sağlıksız görünebilir. Belki sağlıksızdır. Ama hani overall yeterince yediğim için bir sıkıntı olmuyor. Sanırım. Bilmiyorum. Biraz halsizlik yapıyor sadece ama ben böyle seviyorum. Böyle acı çekmeyi seviyorum. Ben her türlü.
Ellerimde el ele, el ele, el ele, el ele, el ele.
Adana'ya gider gider.
Son bir gece daha çirkin olalım, aynalara değil birbirimize bakalım.
Şunun güzelliğine bakar mısınız havanın şu anda?
Bir hayatı tutun.
Arkadaşlar saat 8 oldu. Ben de bilgisayarımı aldım. Edit yapacağım. Biraz kararsız kaldım ama kliniğe gidip orada edit yapmaya geldim. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Birbirimize bakalım bir hayatı tutunamadık.
Bakın. Çok tatlı.
Gel ona noktayı koyalım.
Arkadaşlar bu ne kadar güzel bir hava. Aa, şu anda okula gidiyorum bu arada. Saat 10'u 5 geçiyor. 10.30'da biyoloji dersim var. Aslında daha erken kalkıp spora gidecektim. Ama uykuya ihtiyacım vardı bence. Çünkü geç yattım. Ve normalde eğer spora gitme fırsatım olmamışsa direkt okula gitmezdim, spora giderdim ama bugün öyle olmadı. Bakacağız. Arkadaşlar çıktım spordan, bir 20 dakika yürüdüm. İyi geldi. Şimdi ders çalışacağım.
Take me, I'm alive. Never was a girl with a wicked mind, but everything looks better when the sun goes down. I had everything, opportunities for eternity, and I could belong to the night. Your eyes, I can See in your eyes, your eyes. You make me wanna die. I'll never be good enough. You make me wanna die. And everything you love will burn up in the light. Every time I look inside your eyes, you make me wanna die.
Arkadaşlar biyoloji dersinden çıktım. Çok güzeldi. Şimdi eve gidiyorum. Okul günüm gerçekten güzel geçti. Özellikle basketbol oynadığım için onun verdiği de enerji bilmiyorum. Biyoloji dersim de çok güzeldi.
Your eyes, your eyes, I can see in your eyes, your eyes, everything in your eyes, your eyes. You make me wanna die. I'll never be good enough. You make me wanna die. And everything you love will burn up in the light. And every time I look inside your eyes.
Arkadaşlar şimdi saat 9'u çeyrek geçiyor. Ben de spora gidiyorum. Aslında bugün ne deniyor ona? Kara Cuma. <laughs> Her yerde indirim var yani. Ama açıkçası gidip gezesim gelmedi. Zaten çoğu mağazanın indirimi hafta sonuna da sarkıyor. Sarkmıyorsa da çok evde kalmayı tercih ettim bugün. Video editledim. Şimdi spora gidiyorum.
I would steal for you, my love, my love.